Hayırlı geceler arkadaşlar. Bugün günlerden hmm, Perşembe. Ee, yarın için genel cerrah gelecek. Sanırım midesine pet takılacak. Artık nasıl, ne şekilde takılacak bilmiyorum ama çünkü ağzından annem hiçbir şekilde yemek yemiyor. Ağzını açmıyor. İçeceği böyle tansiyondu. İşte gece hapı veriyorduk. Unutkanlık hapı. Onları peçetede eziyordum. Toz haline getirip azıcık suda eritip veriyordum. Artık bu gece hiçbir şey vermeyin dediler. Haplarını zaten erkenden verdim. Çok bilinci yerinde. Bilinci yerinde. Ancak gözlerini açmıyor. Konuşmuyor arkadaşlar. Şöyle televizyonu kısayım azıcık. Canım annem. Ah benim güzel annem. Anne, aşkım anne, balım anne. Devamlı oksijeni takılı. Çünkü e, kanındaki oksijen seviyesi e, düşüyor. Normali doksan beş ile yüz beş arasıymış. Canım benim. Devamlı takılı. Çünkü hiç kıpırdamadan yatıyor arkadaşlar. Şurada havalı yatak var. Evet, dün karyolası gelmiş böyle hasta yatağa. Ne zaman çıkarız bilmiyorum. Böyle arada işte seslenince böyle genelde sabahlarız. Açıyor hafiften gözlerini. Mesela nasılsın diyorsam iyi diyor. Ama hiç yani suyu içmiyor yani. Pet, petlem bile içmiyor. Pet şişede bile içmiyor. Tatlı kaşığından azıcık bir iki kaşık veriyorsun. O da hap içireceğim zaman. Tansiyon hapı var sabah akşam.
Küçük. Yoksa o öbür hapların yerine ilaçlarını, serumlarını takıyorlar. Antibiyotik veriyorlar. Hazır e, böyle mama veriyorlar. İşte bir şey serum şeklinde, süt süt renginde. Antibiyotiği bitince onu veriyorlar. İşte ameliyat şeyi, yani operasyon olma düşüncesiyle e, onları aldılar. on bir buçuktan sonra. Canım annem. Anne. Anne. Duyuyor musun beni? Anne. Anneciğim. Duyuyor musun beni? Heh. Anne. Hadi aç azıcık gözlerini bakayım. Anne. Annem. Duyuyor musun beni? Anne. Anne. Aç bakayım gözünü. Aç bak aç. Anne. Anne. Annem. Şşt. Anne. Kuzum. Kaşına gözüne kurban oldum. Anne. Bir hafiften hı hı diyor ama. Duyuyor musun beni anne? Anneciğim. Hı. Öyle ağrısı sızısı yok. Allah'a şükür. Ama böyle hareketsiz yatması üzüyor bizi. İnşallah midesine pet takıldıktan sonra mama yiyince vücut direncini kazanır. Yani her şeyini yaparım ben onun. Yeter ki gözlerini... Ha, annem. Gözlerini açsa, muhabbet etse, azıcık da olsa. Özledim gözlerinin rengini. Mavi gözlü annem benim. Geçen de dayımın kızı geldi. Ondan kısa bir short video çekmiştim. Annemle dayım iki kardeşler. Küçükken dedem ölmüş. Daha onlar işte annem iki yaşında, dayım da işte dört yaşlarında falan.
Yetim kalmışlar. Güzel yüzlü yetim çocuklar dedi, gözlerim doldu benim. Dayımın da gözleri böyle mavi mavi. Annemin de öyle. Dayımın çocuklarının hep genelde mavi, bir tanesi kızının kahverengi. Bizim işte gözlerimizde bir elalık falan var ama annemin gibi mavi gözlü torunları var ama evlatları arasında üç kız üç erkek kardeşiz. Hiçbirimizin gözleri annemin gibi güzel değil. Anne. Anne. Ha. Ha. <laughs> Çok seviyorum onu ben. Hı diyor. <laughs> Cevap veriyor. Ama üşeniyor gözlerini açıp konuşmaya. Hele ağzımızı hiç açmıyoruz. Kırmızı yanaklı teyzem. Bir sene Bursa'da ameliyat olduğunda ben liseye giderken doktora odaya girince kırmızı yanaklı teyzem benim dermiş <laughs> doktor. Onu hep söylerdi. Ah kuzum anne. Çok seviyordu herkes annemi. Hepimiz çok seviyoruz annemizi. Seni sevmeyen ölsün annem. Aşkım. Ah yerim ben seni. Anne. Anne. Ha. <laughs> Azıcık aç bakayım gözlerini. Aşkım benim. Sen rahat ol keşke. Kuzum annem benim. İşte arkadaşlar, annemin durumu böyle. Yani bebek gibi yatıyor. Ee, inşallah dualarınızla, dualarla iyi olacak diye düşünüyorum. Umudum var. Çünkü bilinci yerinde. Yani baktığı zaman mantıklı bakıyor. Mantıklı cevap veriyor. Hı hıyla da olsa mesela nasılsın deyince iyiyim dediği oluyor. Mesela sabahları genelde. Ondan sonra e, seslenince efendim dediği oluyor. Yani çok sık olmasa da e, bilinci yerinde olması bizim için tabii ki güzel bir şey. Rabbim inşallah anneciğimin de tüm hastalarında hastalarında şifasını versin, verecek inşallah.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, internetimi pek açamıyorum burada. Daha önce de söylediğim gibi. E, çünkü e, ne kadar kampanyası, ne kadar var, ne kadarı bitti, ne kadar var. E, sonra faturaya geçer e, çok katlar diye. Bir kere gene senesi gene e, on bir gün falan kalmıştık hastanede. İşte dört beş sene önceydi. Böyle şekeri çok düşmüştü aniden. O zaman e, internetten açıp kullanmıştım. Bayağı bir yüklü fatura gelmişti. O tecrübe edindiğim için korkuyorum. Hani bir de bu fatura yüklenmesin bize diye. <laughs> Eve gidince inşallah bir düzene girdiğimiz zaman, bilgisayarım da bozuk. Hep uzun zamandır telefonumla bakıyorum. Bilgisayarımda bir şey yoktu. Evde işte eh, ufak tefek tadilat bir şeyler varken bilgisayarı toplayıp kenara koymuştum. Açtığımda çalışmadı. Bir baktırmak gerekiyor. Nesi var hiç bilmiyorum. Ee, inşallah bir düzene girdiğimizde videolarınıza geleceğim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, beni düşünen, beni arayan, benden haber bekleyen tüm sevdiklerime, hepinize, hepinizi çok seviyorum. Ee, başta Fatma annem olmak üzere. Biliyorum hepiniz e, düşünüyorsunuz, dualar ediyorsunuz. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Dualarda buluşalım canlarım, şekerlerim, ballarım. Ee, bizim durumumuz şimdilik böyle İnşallah. Ee, güzel haberlerle e, sizlerle olurum diyorum. Ee, videolarınıza da e, düzene bir girdikten sonra fazlasıyla dönüş yaparım. Hepinizi çünkü çok seviyorum. Bazen böyle <laughs> kısa videolar denk geliyor birkaç arkadaşın. Ee, öyle onları seyretmeden geçemedim. Uzun videolar için şey yapamıyorum. İnternet sıkıntı olduğu için. Ee, şimdilik böyle. Ee, hayırlı geceler diliyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri, iyi ki varsınız diyorum. İyi ki hayatımıza girdiniz. İyi ki ben bu işe girdim. Ee, yoksa yani <laughs> herhalde e, iç dünyam çok kötü olurdu. Kaç zamandır hastanedeyim. E, sekizinci kattayız ama bir üç kat daha yerin altında var. Aşağıya inince yani e, on birinci katta sayılırız. Ve çok Dediğim gibi e, aşağıya inmek sıkıntılı oluyor. Labirent gibi her taraf. E, hani alt katlarda olunca düz ayak insan çıkıyordu gene. Ama e, böyle olunca e, dışarı çıkmıyorum hiç. O yüzden e, böyle anneme dokunuyorum. Bir yerlere dokunduğum zaman e, elektrik çarpıyor. Diyorlar dışarı çık, biraz toprağa ayak bas. Allah'a emanetiz artık. Evet. Hoşça kalın canlarım, şekerlerim, ballarım. Gönül bahçemin güzel gülleri. İyi ki varsınız.